dinleyicimiz orada ilginç bir ifade kullandı. Yüzde yetmiş kapalıyım falan gibi. Bu işin yüzde ellisi, yüzde altmışı, yüzde yetmişi, yüzde sekseni olur mu? O zaman diyecek ki ya falanca işte yüzde on kapanıyor. Ben gene yüzde yetmiş benim durumum iyi falan diye bir şey çıkar ortaya. Şimdi ortalık çok berbat olduğu için... Çünkü hala kasmayı geldi. Sabahları gelirken bakıyoruz. Hala şortla dolaşan var. Ya arkadaşlara düşeyim ya dedim bunlar düşmez mi acaba sırf böyle, ha, şey var e, kitaplar yazmışlar falan da e, bir hastalıktan bahsediyorlar kadınlarda daha çok olmuş o teşhir hastalığı teşhir, evet. teşhir hastalığı o hastalık nemenen bir şeyse vücudunu teşhir ediyor e, ondan zevk alıyor. Yani erkeklerle gezip tozmak, özür dilerim yatmaktan ziyade yani vücudunu aynı göstermek. göstermek ve insanların dönüp dönüp bakması ona ayrı bir haz, ayrı bir zevk veriyor. Hatta şey hatırlıyor musun? Amerika'da bir kadın böyle sadece şort şey short e, bir de sütyen uçağa binmeye kalkıyor. Amerikalılar diyor ki in aşağı indirmemiştir. Kadın feryat ediyordu. Şeyde internet haber sitelerinde falan geçti. Ben burası demokrat hür, işte özgürlükleri, özgürlükleri ülkesi. Ülkesi diye biliyordum. Eee bana bunu burada bunu, yap, bunu yaptırmıyorlar. Türkiye'de bile böylesi yok falan gibi falan absürt absürt şeyler yapıyordu falan. Ve orada kendisi bir şey söyledi. Yani açık verdi. Ben dedi böyle gezmekten zevk alıyorum dedi. Zevk alıyorum dedi. Yani teşhir hastalığına yakalamış Allah-u muhafaza buyursun. Ee, tabii o güzellikte geçici. Bir müddet sonra ince şekilde yaşlanacak, gösterecek bir şeysi kalmalı için. Ondan sonra bunalıma girecek, depresyona girecek, kafasını duvarlara vuracak, sonra da intihar edip gidecek. Allah-u muhafaza buyursun. Cenab-ı Hak hidayet nasip etsin. Şimdi, <laughs> üşümüyor mu dediniz ya, Hı -hı. hocam nefis insanı üşüttürmüyor da. Yani ona e mi? katlanıyor. Mesela, e, hiç gereksiz yere birçok estetik ameliyatlar falan geçirenler var. He İnsan ya. düşünüyor. Onların hepsi acı veriyor. Yani neticede vücudunu kesiyorlar falan. Sana bir takım şeyler, onun sonrası var. Bayağı bir aylarca çekiyorsun. Hatta Ona beteri, katlanıyor insanlar. Hatta beteri de oluyor. Yani daha kötüsü. <laughs> Ne diyorlardı şu yüzlerine? Botoks. Ha botoks yaptı. Dudağına yapmış falan. Dudak acayip olmuş. <laughs> Yüz acayip olmuş. Gözler acayip olmuş. olmuş. Bir sürü falan. işlem var yani. bunun e, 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 acayip neticeler de yani. çıkıyor ortaya. Ha, Allah O katlanıyor ne? yani. Ha. Nefis katlandırıyor. Dediğin gibi hatta, hakikaten ona katlanıyor. Şey de oluyor. Ama mesela genel müdür olmak genel müdür olmak istiyorsa geliyor kendindeki üstünde ona hakaret ediyor her türlü şeyi yapıyor falan peki efendim olur efendim hay hay efendim diyor yani Sırf o makama kavuşmak için. Değil mi? O rezilliğe aynı şekilde katlanıyor. allah Teala hidayet nasip etsin. Nefsinin pençesine kurtarmayı nasip etsin. Şimdi bu dinleyicimiz de piyasada bu şekilde böyle olanları görünce yani onlar gibi değilim demek istedi. O kadar değilim dedi yani. Evet. <laughs> yani vücudumun yani tamamını örtemesem bile de yani onlar kadar değil. büyük ihtimalle başı <laughs> açık sadece. <laughs> Öyleyim falan dedi. Allah Teala hidayet nasip etsin. Şimdi e, kalbinde imanı var. Kalbinde iman olduğu için e, yani bir sıkıntıya düştüm dedi. Secde dedi vardım. Ya Rabbi sana söz veriyorum. Beni bu sıkıntıdan bu dertten kurtarırsan ben kapanacağım diye de söz verdimleri, dedi. Sıkıntıdan kurtuldum. Fakat dedi içimden gelmiyor. O içimden gelmiyor dediği şey nefisten gelmiyor. Nefis mani oluyor. Nefis mani oluyor. Çünkü örtünmek için ha bakın emri. Şimdi dinleyicilerimizin hatırına şu da gelebilir. İyi de siz böyle anlatıyorsunuz da. He böyle orada rahatla aynı konuşuyorsunuz falan. Rahibeler de örtülü. Değil mi? Onların nefsine ağır gelmiyor mu? Hayır. Onda iman olmadığı için o rahibeler o şekilde örtülünce, o şekilde o giysileri giyince Allah Teala emri olarak yapmıyor onu. Kendilerine ayrı bir itibar, ayrı bir hürmet, ayrı bir saygı nefsi diyor ki bak dü senin böyle olman lazım bu seferde. Niye? Çünkü insanlar ona saygı gösteriyor, ona hürmet ediyor, ona gösteriyor. Üniforma olarak kullanıyor. Üniforma olarak kullanıyor. Fakat o giysi giydiği zaman e, Hristiyanlardan saygı ve hürmet görüyorlar. O hürmeti kaybetmek istiyorlar. Müslümanların arasında da var. Müslümanların arasında da var. Mesela herkesten farklı olarak bir kadın, mesela yerlerde sürünecek derecede bir. Ne bileyim farece mi giyiyor, ne giyiyor falan. Öyle şey yapıyor falan. O sana e, ne bileyim ben böyle geniş bir başörtü, bir sağını sallıyor, solunu sallıyor falan filan. E, atnalı gibi gözlükler falan. İşte bakıyorsun hani yüzünü bile e, şeyle, o örtüyle böyle kapatıyor falan. Sadece gözleri gözüküyor. E, falan. O şimdi ona ayrı bir haz veriyor. Nefis diyor ki böyle yap. Halbuki örtmek allah Teala'nın emri olduğu için nefsi ona itiraz etmesi lazımdı. allah Teala'nın emrine uygun olarak yapmaya niyet ettiği an nefsi depreşiyor. Ama nefsi derse ki bak bu başörtüsünü şuradan sarkıt, başörtüsünü şöyle yap, bunları şöyle yap, giydiğim partisi böyle yap, giydiğim bilmem neyi böyle yap falan, ya. çizmede giyin bilmem ne falan. Yani onda sana o zaman ne yapacak? Şimdi yoldan giden normal başörtülü ve partisülü bir hanıma bir kıza dönüp bakmasın. Ama bu farklı. Atnalı gibi gözlükler falan. Acayip acayip falan filan bakıyor. Dönüp dönüp bakıyor. Ondan haz duyuyor. E, neyi yolundasın sen şimdi? Nefsini yolundasın. Ondan sonra geç erkeklerden. işte diyelim ki e, sarık giyiyor veya tayin şekilde ne bileyim sakal bırakmış. Erkeklere gidiyor senin sakalın yok falan. Onlara tepeden bakıyor. ve da kendisi sarık sarmıştır. Onlara bakıyor. ve da bir takdir külah koymuştur başına. Ondan geziyor falan. E, onlara tepeden bakıyor. Nefsi hoşuna gidiyor bunun. Sen aslansın sen mübareksin, sen işte e, şeriatı çok iyi biliyorsun, İslamiyet'i iyi biliyorsun. Bunlar ahmaktır, bunlar aynı şekilde anlamıyor falan diye. Nefis de onu oradan aynı şekilde e, tokatlıyor, farkında değil. Diyeceksiniz ki peki bunları insan nasıl idrak edebilir? Nasıl anlayabilir? Mesela bu dinleyicimiz de aynı şekilde. Nefsine, e, nefsi e, diyor ki hayır, itiraz ediyor. Namaz kılıyorum. Bu namaz onu örtüye götürür. Onun için endişe etmesin. Bu endişe de imanın alameti yani şu anda bizi dinleyen dinleyicilerimize yardım etmişlerdir. Ee, üstüne üstüne gidecek başka çaresi yok bunun. Başka çaresi yok. Hatta ee, ya burada da oldu. Bir bir gün geldi dedi ki ee, ben de örtün için hemen dedim örtün. Geciktirme. Efendim ben işte alışayım, ...içimden... her içim fena yok. Bu Cenab-ı Hakk'ın emri. Madem ki Allahu Teala kalbine ilham etti, yaptığın bir dua, yaptığın bir iş sebebiyle Cenab-ı Hak sana bunu ihsan edecek. Hemen. Hemen yerine getir. Ve dedim örtündüğün zaman ...en yakınlarından sana aynı şekilde silahlarını çevirecekler... ...daha erken canım, bu yaşta olur mu canım... ...böyle olur mu da canım falan filan. Bu da nereden çıktı? Buna Bizim ailemizde yok. Diyecekler... ...dedim en az 40 gün sabret... ...daha sonra sana itiraz edenler... ...sana gelir işte bize bir dua ediver... ...bize bir şey yapıver falan... ...hatta zaman zaman anlatıyor bir kızcağız vaktiyle işte... ...Tekerete eski binasındaydı... ...bu demişti işte... Ben, ...gayıp kandil mi neydi ben de... ...örtüneceğim falan daha zaman vardı falan. Ne dedim Cenab-ı Hak hayırlı eylesin inşallah. Teala. Falan. daha zaman geçti. Bir hafta ya geçti geçmedi. Yani hele falan açtı bu kızcağız. Dedi ki hocam dedi ben bugün gittim dedi iki tane parüsü aldım dedi eşarp aldım dedi dört ündüm dedi. Dedim hayır o hayırlı mübarek olsun hazır ol cenge dedim. O ne demek dedi ya. Çünkü ablalar var. Annesi beş vakit namazını kıran bir kadın ama bak dedim annen de dahildir buna. Hele dedim ablaları. ...dedim göreceksin ama sabırlı ol... ...sen Allah'tan Teala'nın emrini yerine getirin sabırlı ol... ...daha sonra onlar... ...senin huzurunda el pençe dururlar... ...bir hafta geçti sen de nereden biliyordun... ...dedi ya... ...ablalar nasıl hücum etmişler buna... <laughs> ...en küçüğü ya vay be... <gülüyor> ...tabii... <gülüyor> ...nasıl hücum ediyorlar... Bakın aradan zaman geçti... ...dedi ki hocam dedi, dediğin çıktı dedi ya... ...şimdi <laughs> ablalar geliyormuş... ...hani senin bir telefon ettiğin hocam var ya... İşte söyle söyledi bizim böyle bir işimiz var bir dua ediversin. <laughs> bu nasıl olacak bir soru ver bana. Ona sonra onlara da idare etmesi yani. E, ee, Cenab-ı bizim derdimiz şu veya bu değil. Bunun için bu dinleyicimiz de geciktirmesin. Hani demin bir söz naklettik dedi ki bu namaz bunu mutlaka oraya ulaştırır. Yine eski bina, e, binadayken bir dinleyici aradı da e, dedi ki sizin dedi o söylediğiniz söz çok doğru dedi. Neymiş dedim o söyledim. Namaz insanı fahşadan alıkor. O dedi benim sözüm değil ki. Rabbimizin sözü o. Ayet-i Kerim o. Meal o. Bizim naklettiğimiz. Tamam dedi. O söz çok doğru elbet dedi. Her şeyin sahibi buyuruyor. Ne oldu dedi. Ben dedi tesadüfen dedi, denk gelmiştim dedi. Ben dedi, namaza başladım dedi. Ben dünyanın her tarafını gezdim. Kültürlü bir kadın. Ve de her türlü giysi misi falan da şey falan. Bir sene sonra dedi bu dedi namaz dedi. Beni dedi, tesettüre getirdi. Kapandım ben dedi. Tabii. Sen samimi olursan sen samimi olursan. Efendim ben namaz kılmak istiyorum. Sen gayret et. istiğfara devam et. Ve hani Baba ne ne Şu kör şeytanın bacağını kır derler. Ya, <laughs> ya nereden çıkardınız kör oldun? <laughs> ya öyle derlerdi o kadınlar. Şu kör şeytanın ayağını bir kır derlerdi böyle. Ee, yani hakikaten e, ya o seni esir alacak ya da sen onu. Ya o galip gelecek ya sen. Ya nefsin galip gelecek ya sen. Nefsin galip gelirse seni cehenneme götürecek. Sen galip gelirsen ona da faydası dokunacak. Ona da faydası dokunacak. Mesela din büyüklerinden bazıları, din büyükler, yani, yani, çok böyle gündüz, gündüzleri doğrultuyor, geceleri de namaz kılıyor falan. Yiyecekleri aynı şekilde çok az yiyorlar falan demişler. Eziyet ediyoruz yok demiş onların lehine. Yani bedenine eziyet ediyoruz. Bir şey eziyet etmiyor. Onların faydasına. Nasıl efendim demişler? Ya, cehennem ateşinden koruyorum onları. Ne güzel ama ben besleyeceğim, sevizlenecek, doğru <laughs> <laughs> doğru cehenneme gidecek. Bir işe yaramadı. Demiş ben onların lehine yapıyorum bunları. Onlar şimdi anlamasa bile de, anlamasa bile de ben onları cehennemden kurtuluyorum. Yani diyor vücudumu seviyorum. Sevdiğim için ateşe gitmesini istemiyorum diyor. Tamam mı? E ateşe gitmeyi istemiyorsan, azaba sürüklenmeyi istemiyorsan, ne o zaman aynı şekilde diyeceksin ki yok arkadaş ruhumun dediği olur, Rabbimin dediği olur, kestirip atacaksın. Orada, e, ileride, ya, ileriye yok. Helekel müsevvifun. Sonra yaparım diyen helak oldu. Evvela sürekli bahsederlerdi. Sonra dedim mi biter o iş. Güzel şekilde. hemen o anda mesela bu dinleyicimizde pat diye aynı şekilde kapansın. Ha etrafı bilmem nerede ona da dayansın sabretsin. Bu badirelerin hepsini atlatır. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Böyle sizlerle birlikteyiz. Buyurun hocam. Efendim e, birinci bölümdeki ikinci dinleyicimizin e, sualleri bitmemişti daha. Diyor e, birinci dinleyicimizin sualleri bitmemişti. E, dedik hani çalıştığım yerde dedi falan yok dedi. Patron odası var dedi o patron orada otururken dedi. Herhalde dedi müsait büyük bir yer ki kıyısında ben namaz kılıyorum olur mu olur. Mahsur söz konusu değil. E, şimdi öyle durumlarda sen Teala rahmet eylesin Emre abiler. Hangi şirketi kurarsa kursun o şirkette mutlaka erkekler içinde, kadınlar için de yapmıştır. Muhakkak bir odayı erkekler bir odayı da aynı şekilde kadınlar için de tahsis etmiştir. Hep ama. Fakat buna rağmen mesela radyoda iki tane stüdyo var. Bazen mesela mescide kadar gidemeyecek çünkü yayını kontrol edecek. Hemen orada şey yaparken öbür stüdyoda bir program da icra edilmektedir. Mesela kayıt stüdyosunda. O da dışarıda aynı şekilde namaz kılabiliyor. Yani önünden geçilmediği müddetçe bir mahsuru söz konusu değil. Olabilir mi? Evet olabilir. Bir de dinleyicimiz dedi ki dua ediyorum dedi. Şükreden ve sabreden bir kul olmak ama o büyük bir şey istiyor. Rabbim nasip eder inşallah Teala. Şükreden ve sabreden. Zaten iki şey var. Ee, Allah Teala rahmet eylesin. Efen anlatıyordu. Dinin yarısı sabır yarısı da şükür diye. <laughs> Hep anlatıyordu. Aslında çok şey istiyor da farkında değil, yani. değil mi? Rabbim nasip eder inşallah Teala Ona da bize de hepimize. Yani bu dinleyicimiz de nasip eder bize de nasip eder. Kalbine getirdiyse ve diline de döküldüyse gün gelir Allah'tan ihsan eder. Evem efendim, efendim yok bu işin. Allah'tan yarattığı bütün mahlukatın bütün mahlukat, zaten diyoruz ki Allah'tan yarattığı diyoruz. Sahibi kim? Allah'tan ya. E dolayısıyla Allah Teala buyuruyor ki bana samiyetle yönelen dili, ırkı, cinsiyeti ne olursa olsun ona yönelip ondan samiyetle isteyeni. samiyetle isteyeni. Cenab-ı Hak verir mi? Vallahi de billahi de verir. Verir. Ya bugün bu dinleyicimiz de ise ha İslam alimleri yazarken şartlarını da gözetmek gerekir. Gün gelir o şartlar da aynı şekilde öğrenir. Onlara da riayet eder. Allah Teala ihsan eder. Çünkü Rabbimiz ihsan sahibidir. O ihsanı biz hayal bile edemeyiz. Çünkü bizim aklımızda, zekamızda, hafızamızda, hayalimizde, vehbimizde sınırlıdır. Sınırlı yaratıldığı için yani sonsuzu hayal etmek. Ya sen sonlusun. Hayalin sonlu. Sonlu olan bir güçle sonsuz olanı nasıl düşüneceksin? Akıl da öyle. Nasıl düşüneceksin? İşte insanların yanıldığı nokta orası. Hani biraz önce sizin o metnini okuduğunuz sohbette geçiyor. Mesela insanlardan ahmak olanlar. Ya bunlar faydalı gördüğü zararlıdır. Zararlı gördüğü de aynı şekilde faydalıdır. Yani doğruyu eğriyi ayıramaz ve bunlardan bir fayda da olmaz. Yardım edeyim derken zarar verirler. Yardım edeyim derken zarar verirler. Allah'a Teala rahmet eylesin. Babam için nenem de annem de derdi, iki eli bir köfeye sığmaz diye. Öyle bir tabir kullanıldı. Ee, bir tabir kullanıldı. Hakikaten şeyi beceremezdi. Bir gün mutfakta e, annem sıkıntılı, e, sıkışık, yumurta kıracak. <gülüyor> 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 ya öyleden tabak var, oraya şey derken yumurtalar küt diye yere gitti. Anne bak, dedi, git adam git çıktı diyor. <laughs> Boşver dedi yumurtamıza. Bir evin bir oğlu muymuş babanızı? bir evin bir oğlu. <laughs> Fakat o şey meselesi ya. Ben de bir evin bir oğluyum. <laughs> tamam ama öyle değil ama. <laughs> dolayısıyla dolayısıyla o bir mesela kayınpeder öyle değildi. O da bir evin bir oğlu. Benim babamın ismi de Mehmet, kayınpederin ismi de Mehmet. Ama o öyle değildi. İş bilirdi, mutfakta da bilirdi. Maharetliydi. Yani. Maharetliydi. Yani onun birkaç defa yaptığı yemeği yedim hakikaten yani kayınvalideden de daha güzel yaptığına şahit olmuştum ben. Ölmek gibi olmasın da. Hanım Konya'da Konya'daydı o zaman daha gönendeyiz. Bir gün e, arkadaşlara çünkü nenemle şarttığım yaptığım için bulgur pilavı biz de onu sürekli kullanıyoruz. Ve gider bakardım da. Meraklıydım çünkü babam bakmaz, öğrenmez öğrenmezdi öyle merak nasıl yapıldığını? nasıl yapıldığını. İki türlüdür. Bir pirinç pilavı ki ne var. Ona koyu pilav dedik. Öbürsü sulu. O sulu çok güzel biliyordum. Dedim ki ben dedim istedim e, bulgur pilavı pişireyim falan. Neyse, davet ettik falan. Tabii malzemeyi iyi kullandım. Tereyağını da salıverdim. Baktım görevdeki arkadaşlar <laughs> der ki biz böyle hiç yemek yemedik ...rahmet doldu birisi falan hanımına falan anlatmıştı Neyse hanım geldikten sonra dedi sen nasıl yaptın dedi millet dedi öv duruyor dedi. Yok dedim o sır. <laughs> çok, çok önemli. <laughs> <vermez> ...sır <sırrını. gülüyor> da öyle verirler. Yani. da <laughs> vermez. Malzemeyi ona göre bir tereyağında biraz fazla salı verdim mi diyor tabii. Bulgur da e, şeyin kendi köyümüzün buğdayından bulur. Hmm. ...hani diyeceksin ne özelliği var... ...ya Mustafa Bey o da enteresan bir şey ya... ...aynı buğdayı bir bölgeye ekiyorsun... ...farklı bir lezzet var, mineraller farklı... ...elma da öyle... Aynen. ...mesela bu bölgedeki elmalar var... ...İç Anadolu'daki elmalar var... ...aynı mesela Stargindir, Goldendir... Fakat toprak veya aldığı hava farklı olduğu için bir bakıyorsun birini yiyorsun, çok leziz. Öbürüsü de aynı yiyorsun Allah Allah. Saman gibi. <laughs> Saman gibi geliyor. Yani şeyin de tesiri olabiliyor mu? Evet olabiliyor. Dolayısıyla hani e, neyi getirdik de neye şey yapıyorduk falan... E, dua ediyorum da duam kabul olmuyor dedi. Ta oradan açıldı buraya kadar geldi. E, ...insan i̇nsan şartlarına yapışıp da şey yaptığı zaman biraz da gayret ederse e bilmediği şeyi de öğrenir gayret ederse e çünkü Cenab-ı Hak her birimize belli bir kabiliyet vermiştir. Hani ezberleyemiyorum falan diyor bazı dinleyicilerimiz. yok ezberlersin. Ya e ama işte geldi çocuk dedi bile farz şey yaptı ezberledi ben dedi şey yapmadı. Ya onun Allah teala ona hafıza kuvveti vermiş. O bir defa da. Hani Yavuz Sultan, Yav Sultan Selim Han hadisesini hep anlatıyoruz ya. Evet. E bir gün gece kendi zamanında yaşayan şairlerden birisi böyle gönlüne gelmiş falan döktürmüş şiiri. Demiş ki diyeyim sultana bunu şey yapayım falan geliyor. Arz ediyor falan. Sultan kabul ediyor. Meraklı çünkü edebiyatta meraklı. Kendisi de şair. Kendisi de şair. E geliyor okuyor falan. E, şair okuyor Yavuz Sultan Selim Han'ın huzurunda. Yavuz Sultan Selim Han ben bunu biliyorum diyor. Başlıyor okumaya. O ne yanında vezir varmış. Ha bu da biliyor demiş. Başlamış o da okumaya. Şair başlamış derlemeye. Çünkü halife-i sıfatı da var. Yavuz Sultan Selim Han'ın celalli de bir sultan. Ya düşünüyor şimdi ya ben bunu bir yerden çalmadım diyor. Başkasının değil. Ya bunlar nasıl biliyor? Böyle başlamış derlemeye, sıkılmaya huzurda. Yani başkasının şiirini bize getirdin der gibi bir şey oluyor onların okumasıyla. On sana bakmış ya olsun Selim Han sıkılıyor falan demiş üzülme. Ben demiş bir duyduğumu hemen ezberlerim. Bu vezir diyor iki defa duydum. Bir sene okudum bir de ben okudum o da ezberledim. Sen bunu yeni yazmışsın diyor. Hatta mükafat da veriyor. sıkıntısını da gideriyor. E şimdi Cenab-ı Hak bazılarını öyle yaratmış. Bir defa duyuyor ezberliyor. E birisi on defa birisi yüz defa ama Hani hep onu tekrarlıyoruz. Dağın zirvesinde kartal da bulunur, yılan da bulunur. Biri sürünerek gider, öbürü sunçarak gider. Olur. Din ilimlerinde de. Ha ben okudum anlamadım. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha tekrar ede ede. Çünkü Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh bir gün kendisini ziyarete gelemedi. İşte sevdiklerinden birisi. Bir kitap okuyor musunuz? Çok hassas diye mübarek. Okuyorum demiş efendim. İstem alakımı okudum. Bitirdim. Kaç defa demiş? Bir defa. Maşallah demiş. De, Sen bir defa da halletmişsin. Biz yirmi defadır okuyoruz hala halledemedik. Ha, <laughs> i̇kaz ediyor yani. <laughs> Sen o bir defayla olmaz o. <laughs> Çünkü onun hayata geçme, geçirmesi lazım. Ben hayata nasıl geçirildiğini babaannemler kuşaklarında gördüm okuyup yazmaları olmadığı halde kitaplarda yazılı şeyler hayatlarında vardı. Annemin de aynı şekilde onun da okuyup yazması yoktu. Hemen abiler de buyurdular. Çok şey bilebilirsin ama hayatına geçmediği müddetçe bir kıymet ifade etmez. Çünkü öğrenilen şey amel etmek içindir. Amel etmeyeceğin şey dağlar kadar ilim öğrenmiş. Ya yani ne faydası var? Ben işte var ya çok şey biliyor. E bil. Bir zamanlar vardı e, bir televizyonda haberlerde veriyor falan. Anadolu'da bir çoban işte falan. E, Türkiye'deki e, bütün vilayetlerin kodlarını biliyor. Ondan sonra e, telefonlarını Telefon biliyor. Kodları. Ondan sonra ne kadar kaza ve nahiye varsa mesela M harfi diyorsun. M harfiyle başlayan bütün kazaları sayıyor. Ne diyorsun? N harfiyle sayıyor falan. Ya haberde baktım baktım. Ya dedim bu bunun çoban zaten ne işine yarayacak? İşte spike e, o, e, muhabir de işte müthiş bir şey falan. Müthiş de arkadaş ne işine yarayacak bunu? Ne işine yarayacak? Dedim bu bir şirkette santral memur olsa tamam. bu bilgi bir de kadar ona işe ne yarar? Ama onun dışında namazda okuyamazsın. Kabirde sorulmaz. Cennete götürecek bir amel değil. Ya o hafızayı niye zehirlettin? Ha Osmanlı döneminde işte böyle hafızası kuvvetli, el mahareti kuvvetli. Hemen tespit ediyorlar, alıyorlar, yetiştiriyorlar. Ve dine de, devlete de, millete de faydalı eleman haline getiriyorlar. E şimdi zayi olup olup gidiyor. O da ayrı bir mesele. allah Teala sonumuzu hayır eylesin inşallah. Teala. Onun için efendim, dua etmeye devam edeceğiz. Ve sebebini yapacağız? Cenab-ı Hak inşallah Teala onlarda ihsan eder. Bir de ee, son dinleyicimizin tek bir suali vardı. Besmelesiz kesilen hayvan, hatta o abdestsiz, gusulsüz dedi. Efendim kesilmesine mahsur olmaz. Abdest kesilmesine mahsur olmaz. Peki efendim gusüllü yoktu cenabetken zaruret oldu kesti besmele çekti gene yenir. Peki e, besmele kesilen hayvan bilerek yapılırsa şey yapılmaz bazı müştehitler besmelesiz kesilince de eğer Müslümansa unutmuşsa unutarak bunu yapmışsa yeneceğine dair bilgiler de vermişlerdir. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.